2022-2023 eğitim-öğretim yılı 16 Haziran 2023 Cuma günü sona eriyor. Okul öncesinde 7481, ilkokulda 17.324, ortaokulda 16.359, ortaöğretimde 15.644 olmak üzere toplam 56.808 öğrenci yarın karne alacak. Edirne İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden konuyla ilgili yapılan yazılı açıklamada, ilimizde 2022-2023 eğitim-öğretim yılı ikinci döneminde okul öncesinde 7481, ilkokulda 17.324, ortaokulda 16.359, ortaöğretimde 15.644 olmak üzere toplam 56.808 öğrencimiz karne alacaktır. Öğretim yılı itibariyle il ve ilçelerimizde 5175 öğretmen, 900 personel olmak üzere toplam 6075 kişi görev yapmıştır. 2022-2023 eğitim-öğretim yılında okullarımızın dağılım durumu 32 anaokulu, 101 ilkokul, 93 ortaokul, 68 ortaöğretim okulu olmak üzere toplam 294'tür. İlimizde 294 okulumuzda toplam 2949 derslik bulunmakta olup, derslik başına öğrenci sayısı okul öncesi 16, ilkokul 15, ortaokul 15, ortaöğretim 15'tir ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca 16 Haziran 2023 Cuma günü saat 10'da Merkez Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu'nda karne dağıtım töreni yapılacağı belirtildi.